Mukund! MH02A 666.
Hem içiyor hem de araba kullanıyor.
Bakın içki şişesini de camdan fırlatıp attı.
Mukund!
Bir şey yapın, hastaneye gidelim hadi.
Evet, bu taraftan gitti.
Yerden kaldıralım hadi.
Hadi acele edin.
Bakmadı bile.
Mukund! Mukund!
Yardım edin, kaldıralım.
Tutun tutun.
Pekala hadi.
Kollarından tutun.
Hadi kaldıralım.
Mukund!
Tutun, yardım edin.
Kaldır kaldır.
Dikkat edin.
Taksi!
Hadi kaldırın.
Tamam.
Hadi.
Tut.
Yaralı var, en yakın hastaneye gidelim. Dikkat edin. Doktor.
Bakın böyle kazalarda dış yaralanmalardan çok iç yaralanmalar tehlike arz eder.
Doktor, peki sizce korkmalı mıyız?
Hasta yaşıyor. Elimizden geleni yapacağız.
Giremezsiniz efendim. Dışarıda bekleyin.
Ben böyle vasat biriyim işte. Vasat bir adamım. Dün istifa ettim, bugünse kovulacağım. Satış benim becerebileceğim bir iş değil demek ki. Babam ne yapsam benimle gurur duymuyor. Satış elemanı olmamı küçümsüyor. Bir de yeğenlerim var. Bir tanesi mühendis, biri avukat oldu ve öteki de doktor. Ve ben onların bir iş tutturamayan zavallı dayılarıyım. Lütfen bana bir iyilik yap, olur mu? Bir daha seninle karşılaşırsak lütfen o zaman yolunu değiştir, yürü git.
Anne.
Madu, nereye kayboldun sen?
Anne ben hastanedeyim. Anne Mukund vardı ya. Yani şu adam hani eve bir şeyler satmaya gelen. O bir kaza geçirdi.
Ne? Kaza mı?
Evet anne. Şu anda bilinci kapalı. Onu alıp hastaneye getirdik. Ona neler söyledik değil mi anne? Ben özür dilemek için peşinden gitmiştim. Ama birden şımarık veledin teki içkili kullandığı arabayla ona çarpıp kaçtı.
Allah'ım, Malik de şehir dışına gitti. Ama meraklanma. Roma gelir gelmez onu da alıp yanına geleceğim, tamam mı?
Hayır anne, gelmenize gerek yok. Hep birlikte ne yapacağız ki burada? Zaten ben de ailesi gelsin diye bekliyorum.
Ailesine haber verdin yani, öyle mi?
Hayır anne. Elimde Mukund'un ne ev adresi ne de telefon numarası var.
Kızım öyle olmaz. Eşyalarına falan bak, araştır biraz. Cüzdanına bak, kimliği yanında olmalı.
Tamam anne, hemen bakacağım. Ailesi gelir gelmez ben eve dönerim anne.
Kendine dikkat et.
Tamam ederim, sen merak etme. Hoşça kal.
Bakar mısınız?
Evet.
Kaza anında kurbanın yanında mıydınız?
<laughs> Evet. Onu buraya ben getirdim.
Özür dilerim. Haliniz dikkatimi çekti de.
Ne?
Çok endişeli görünüyorsunuz. Ben müfettiş Pratan. Ama resmi olmamıza gerek yok. Tam adım Ravi Pratan.
Memnun oldum.
Ben de.
Müfettiş, arabanın plakası MH02AA 666, üstelik gözümün önünde.
Sakin olun, sakin olun. Lütfen 2 dakika bir yere oturun. Benimle gelin ve bir yere oturalım. Gelin. Buyurun. <clears throat> Buyurun oturun.
Anlatın, sizi dinliyorum.
Müfettiş, arabanın plakası MH02AA 666. Gözlerimle gördüm, hemen ezberledim. Adam önce Mukund'a arabasıyla çarptı. Sonra içkiyi camdan fırlatıp gitti. Ne utanmaz ne soysuz biriymiş ki çarptığı insan ölmüş müdür diye dönüp arkasına bile bakmadı.
Doktor yaralıyı kurtaracak ama o sürücüyü elimden kimse alamayacak, emin olun, size söz veriyorum.
Onun ceza almasını sağlayacağım.
Ben de onun kadar yanınızdayım. Adınız nedir?
Madu.
Hayır, tam adınız.
Madhubala Şemşir Malik.
Tahmin ettim. Size Madhubala gibi bir isim yakışırdı.
Resmi ihbarda bulunmak istiyorum.
Evet, bence de bulunmalısınız. Peki sizi olay çözüldükten sonra görmeye devam edebilir miyim? Böyle olaylarda başka bir sürü tanık çıkar. Ama sonra kimi korkar ya da bir nedenden kaybolur. Yani insanlar sık sık merkeze gelmekten tedirgin.
Nereye gelmem gerekiyorsa gelirim.
Ha, güzel. Bu durum sizin için sıkıntı olmayacaksa izleyin ve görün bakalım. Devletimiz alkollü sürücülerle nasıl mücadele ediyor bir bilseniz. Bütün tedbirleri alıyorlar ama insanlar laf anlamadıkları için böyle oluyor. Ben de yemin ettim, tamam mı Madu? Suçluyu mutlaka yakalayacağım ama senin de benimle işbirliği yapman lazım.
Teşekkür ederim müfettiş.
Harika. Siz de harikasınız. Ben kişisel olarak sizi çok beğendim. Beğendim derken cesaretinizi tabii. Bir hanımefendi olarak çoğu erkeğin gösteremeyeceği cesareti gösterdiniz. Bütün gençler sizi örnek alsa ne kadar iyi olur. Hatta bizim polis kuvvetlerine bile böyle genç ve yürekli insanlar lazım. Sizin gibi. Madu dinle. Eğer sen bana gerçekten destek olursan gör bak o para şımarı utanmaz adamı nasıl yakalıyorum. Yeter ki benim yanımda ol.
Affedersiniz.
Ne var?
Şuraya imzanızı almam gerekiyor.
Hemşire.
Aa, hayır hayır. Röntgen ve diğer işlemler için yetki vermeniz gerek.
Ah. Tabii.
Kendine geldi mi?
Hayır, hala gelmedi. Teşekkür ederiz.
Kendine gelince bana haber verirsiniz değil mi? İfadesini almalıyım.
Tabii efendim.
Madu, seni bu olaya daha fazla bulaştırmak istemezdim. Ama görev görevdir. Hemen döneceğim. Birazdan buradayım.
Tamam müfettiş.
Kendine dikkat et.
Tamam. Nereye imzalamam gerekiyor?
Hadi.
Hemşire, hastayı alçı işlemi için odaya almamız lazım.
Teşekkür ederim. Tamam, geliyorum.